Günler çocuklarım. 3. sınıflar fen bilgisi dersindeyiz. Artık canlılar ünitesinde ikinci bölüm olan ben ve çevremdeyiz. Şimdi burada neler öğrenecekmişiz? Okul ve yaşadığı çevre, çevre temizliği, doğa, orman, park, bahçe, binalar, milli parklar, doğal anıtlar. Bunları göreceğiz ve bunlarla ilgili bakın resimler konulmuş. Okul resmi var, parkların resmi var, doğal çevre var. Bunları tek tek görüyorsunuz. Resimde gördüklerinizi anlatınız diyor. Zaten bunlardan bahsediliyor. Mesela bakın burada bir çöp kutusu var. Değil mi? Çevrenin temizliği için bu önemli. Etrafta çöp kutuları var. Möplerin toplandığı yerler var ve etraf temiz. Hangi insanlar tarafından yapılmıştır? Bunlar niçin yapılmıştır? Resimde gördüklerimiz. Evet, büyüklerimiz tarafından yapılmıştır. Bol bol resimde yaya geçidi var, parklar var ve kendiliğinden oluşan ormanlarda, doğal çevrede bulunmakta. Hem insanlar hem de Allah tarafından yaratılmış. Evimizden okulumuza giderken neler görüyorsunuz? Okulunuzun, evinizin ve mahallenizin temizliği ile ilgili neler yapıyorsunuz diyor. Çöp kutularını gördünüz. Ne yapacağız? Elimizdeki çöpleri çöp kutusuna atmayacağız. Atacağız tabii ki. Yerlere atmayacağız. Parka atmayacağız. Bahçeye atmayacağız. Bu şekilde ne yapacağız? Görevimizi yerine getirmiş olacağız. Çevremizi temiz tutacağız. Öncelikle yakın çevremizi bir işleyelim. Yakın çevremize. Çevre insanların diğer canlı ve cansız varlıklarla yaşamları boyunca ilişkilerini sürdürdüğü ortamdır diyor. Şimdi çevrenin ne demek olduğunu mutlaka bunu ne yapıyoruz? Yazıyoruz defterimize başlıkla birlikte. Bunu mutlaka yazıyoruz. Evimiz beslenme, barınma gibi temel ihtiyaçlarımızı karşıladığımız yerdir. Evimizi ailemizin diğer üyeleriyle paylaşırız. Yemek, banyo, uyku gibi pek çok ihtiyacımızı evimizde karşılarız diyor. Evet, bunu yapıyoruz zaten biliyorsunuz. Sonra gün boyunca zamanımızı geçirdiğimiz ortamdan biri de okulumuzdur. Ve okulun resmini koymuş. Okulumuzda arkadaşlarımız ve öğretmenlerimiz vardı. Burada eğitim ihtiyacımızı gideririz. Arkadaşlarımız ve öğretmenlerimiz iletişim içinde oluruz. Okulumuzda bulunan kantin, tuvalet, okul bahçe çeşitli ihtiyaçlarını karşıladığımız yerlerdir diyor. Evet, bunları da zaten birebir yaşıyorsunuz. Onun için hemen okuyup geçiyorum. Hafta sonları da derslerimizden kalan zamanda oyun parklarına zaman geçiririz. Burada arkadaşlarımızla oyunlar oynar eğleniriz. Evet, yanında da bir park resmi var. Görüyorsunuz. Evimiz, okulumuz, mahallemiz, parkımız yakın çevremizi oluşturur. Yakın çevremizi canlı ve cansız pek çok varlıkla paylaşırız. Çevreyle ilgili her konu hepimizin yakından ilgilendirir. Çevremizle ilgili sorunlara karşı duyarlı olmalıyız. Evet, çevrenin temizliğine ve düzenine ne yapacağız? Hep beraber karar vereceğiz ve onlara yardımcı olacağız. Devam ediyoruz.
Şimdi hemen bir etkinlik göster kendini var. Aşağıdaki verilen çevre sorunlarına karşı çözüm önerilerini resmin altlarına yazınız diyor. Hemen birinci resme bakıyorsunuz. Çöp kutusuna çöpler atılmamış, yerlere atılmış. Yan tarafta kirli bir sınıf görüyorsunuz. Her şeyi çocuklar oldukları yerlere atmışlar. Evet, bir de yan tarafta da doğal ortam var. Doğal ortamda bir göl var ve gölün etrafı da, gölün içi de gördüğünüz gibi kirliliklerle, pisliklerle, çöplerle doldurulmuş. Önerilerimiz nedir? Çöpleri çöp kutusuna atalım. Önerin bu. Burada da sınıfımızı temiz tutalım. Kirletmemek önemlidir. Aynı zamanda çevremizi, doğal ortamı diyelim. Çevremizi temiz tutalım. Çöpleri çöp kutusuna atalım, değil mi? Yerlere atmayalım diyoruz. Şimdi başka bir resim var. Burada bakın piller var gördüğünüz gibi. Piller doğaya atılmış. Bu ne yapar? Çevre kirliliğine ve toprağın oranın zehirlenmesine sebep olur. Şimdi diğerinde de bakıyoruz. Çocuk ne yapıyor? İsraf ediyor. Bakın suyu faşır hoşur akıtıyor. Kendi diş fırçalayacak. Ne yapmış? Boşa harcamış. Şimdi buraya bakıyorum. Burada da hem yerler kirletilmiş, hem lavabolar kirletilmiş, hem de musluklar açık. Bunun için ne yapabiliriz? Pilleri pil toplama kutusuna atalım. Eğer çöpe atarsanız da o tekrar doğaya gidecek, doğayı kirletecek. Bunu unutmayın. Musluğu kapatalım diyorum. Burası da aynısı olduğu için israf etmeyelim. Ve lavaboları temiz tutalım. Gibi önerilerde bulunduk. Şimdi geldik ikinciye. Çevrenizde gördüğünüz çevre sorunlarını tespit ediniz ve çözüm önerilerini aşağıya yazınız. Evet, yukarıda zaten gördüğünüz gibi çevre sorunları vardı, değil mi? Siz de bunlardan bir tanesini, resimlerden bir tanesini yazabilirsiniz. Ben piknik alanı için yazacağım. Piknik alanlarını temiz tutalım. Çöp kutuları Yerleştirelim. Bunu yaparsak ne olur? Herkes çöpünü çöp kutusuna atar. Böylelikle çevre kirliliği oluşmaz diyoruz. Evet, sayfa 92'deyiz. 92'de de bir möp var. Möp biliyorsunuz çöp değil. Ne yapıyoruz onları? Bunları bu kutulara atıyoruz. Okullarımızda artık bunlardan var. Kağıt kutumuz var, cam kutumuz var, plastik kutumuz var, metal kutumuz var. Renkler de zaten bize kağıtlar mavi, camlar yeşil, plastikler sarı, metaller de gri renkteki kutulardır. Bunları ne yapıyoruz? Diyor ki aşağıdaki verilen atık malzemelerin adını uygun olan geri dönüşüm kutularına suna yazalım diyor. Şimdi cam yazıldığına göre ben bunlardan birkaç tane yazacağım size. Cam parçaları diyorum. Karton kutular kağıda, karton diye yazıyorum. Sonra şampuan şişesi. Şampuan şişesi nasıldır? Plastiktir. Puan şişesi dedik. Su bardağı. Su bardağı cam olabilir, değil mi? Onun için onu buraya yazalım. Su bardağı kırıldıysa buraya atacağız. Plastik yoğurt kabı. Tabii plastiğe atacak yoğurt kabı diyoruz. Yoğurt kabı. Sonra konserve kutusu biliyorsunuz metal oluyor. Onun için buraya ve kutusu. Alüminyum içecek kutusu diyor. O da buraya tabii ki. Alüminyum kutu diyelim. Çünkü yerimiz kalmayacak. Dergiler kağıt olduğu için buraya. Der. Sonra plastik oyuncaklar diyor. Plastik oyuncak dediği için buraya. Şimdi bunların hepsinin çeşit çeşit yazıldığı yerler var. Birkaç tanesini yazdım. Gerisini de siz kendinizi buradan bakarak zaten yazabilirsiniz. Plastik diyorsa plastiğe, ampul diyorsa tabii ki cama, camdan yapılmış olan cama, kağıttan yapılmış olanlar kağıda olarak atılacak. Eski çelik tencerede tabii ki metal atılacak. Beşer kişilik gruplar oluşturalım. Karton kutulara geri dönüşüm kutularını hazırlayalım diyor. Üzerine hangi türe ait olduğunu yazalım. Hazırladığımız geri dönüşüm kutularını sınıfımızda uygun bir yere koyalım. Atıklarımızı cinsine göre kutulardan uygun olana atalım diyor. Bu okullarda şu anda var. Her koridorda bulunuyor. Her katın koridorunda. Siz de bunu ne yapabilirsiniz? Orada yapabilirsiniz. Orada uygulama yapılabilir. Atıkları ayrıştırmanın sağlayacağı faydalar nelerdir? Şimdi ayrıştırmanın sağlayacağı fayda nedir bize? Geri dönüşüme gönderilir. Ve Ve ülkemiz ne olur o zaman? Ülkemiz bu malzemeler için ekstra para ödemez. Bu da ülkemize katkı sağlar. Para ödemez diyoruz. Bu da ülkemize ne yapar? Katkı sağlar. Şimdi zaten geri dönüşümde işleyeceğiz. Geri dönüşümde daha iyi anlayacaksınız bu konuyu. Şimdi geri dönüşüme baktığımız zaman da geri dönüşümün işaretleri budur zaten. Bu işareti unutmayın. Bunu başta mutlaka yazıyoruz. Bu işaret önemli. Bunu gördüğünüz zaman bu yani tekrar ürün olarak elde edilebilir. Fabrikada tekrar eritilir. Eski başka bir şekle dönüştürülebilir. Yani çöpe atmayın diyor. Yok olmaz diyor. İnsanlar çok miktarda çöp üretmektedirler. Çöplerin yeni ürüne dönüşümüne artık atık miktarı azaltılır. Geri dönüşüm artık miktarını azaltabilir diyor. Geri dönüşüm aynı zamanda enerji ve para tasarrufunu anlamına gelir. Geri dönüşüm dünya kaynaklarının tutumlu kullanılmasını sağlar diyor. Burayı da yazmanızı istiyorum. Burası önemli. Bu geri dönüşümün önemini burada zaten anlatmış. Şimdi alüminyum, cam, kağıt, plastik gibi birçok madde geri dönüşülebilir maddelerdir. İçecek kutusu alüminyumdan yapılır diyor. Evet, bunu biliyorsunuz. Bakın burada alüminyumdan yapılmış sakız 5 yıl doğada. Şimdi bunları doğada ne kadar kaldıklarını koymuşlar. Elma birkaç ay içerisinde kendinden çürüyüp gidiyor. Buna doğada bir sorun olmaz. Sakız 5 yıl kalıyor. Bu sıkıntılı biraz kuşlar için özellikle hayvanlara zarar veriyor. Sonra alüminyum içecekler bak 200 ile 500 yıl arası yaşıyor. Onun için ne yapacağız onu? Möpe atarsak tekrar geri dönüşüme gönderebiliriz. Plastik poşetler 100 ile 1000 yıl arasında, bunu da geri gönderebiliriz. Şişeler 4000 yıl. Onun için bunu da möple atıp geri dönüşüme gönderebiliriz. Kağıt peçeteler diyor 3 ay diyor ama kağıt değerli, ağaçlarımızı kestirmemek için bunları da ne yapabiliriz? Kağıt dönüşümüne gönderebiliriz, geri dönüşümüne. Burada şeker kağıtları diyor 5 yıl plastikten yapılır o. Onun için onu da mutlaka atmalıyız. Kağıt nasıl yapıldığından bahsedecek şimdi. Kağıt odun hamurundan elde edilir. Kağıtları geri dönüşümü daha az ağacın kesilmesi anlamına gelir. Kesilen ağaçların yerine dikilen fidanların büyümesi uzun yıllar alır. Bazı kaynaklar ise yenilenemez. Plastik maddeler 50 yıl içinde tükenecek olan petrolden üretilir. Evet, plastikler petrolden üretiliyor. Ayrıca plastik atıklar çevreyi kalıcı olarak kirletir. Bu yüzden plastik maddeleri de geri dönüşüm işlemine tabi tutmamız gerekir diyor. Plastik maddeler aynı zamanda doğayı da zehirlemekte çocuklar. Onun için ne yapacağız biz? Bunları mutlaka geri dönüşüme çok büyük önemler vermemiz gerekiyor.
Geri dönüşüm diyor. Atık kağıtlar, metal, cam, plastik geri dönüşüm işlemlerine tabi tutularak yeniden kullanılabilir. Geri dönüşüm yöntemi çöplerin depolanmasına veya yakılmasına oranla çevre için daha faydalıdır. Onun için bu işareti geri dönüşüm işareti dedik. Ve böylelikle bugünkü dersimiz Fen Bilgisi dersini bitirdik. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. İyi günler çocuklarım.